Şimdi. Sen bitmedin mi? Gel lan buraya. Bıktım ya senden. Ne şerefsiz bir adamsın. Allah belanı. Ya. Hayır, motor hasar verdim. <laughs> Motor hasar verdim. Tamam, tamir ettim. Ne haber?
Lan burada mısın?
Evet, buradayım. Ne haber?
Hadi sıkıyorsa gel.
Gel lan buraya.
Onlar bakıyor oğlum.
Gel lan.
Ben arkandayım mal, nereye gidiyorsun?
Ayı neredesin?
Şimdi iyi bak, seni keseceğim.
Sen beni seçeceksin ha? Kardeşim o kadar kolay değil vallahi beni kesmek. Gel hadi gel hadi gel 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 gel.
Lan benim suçum lan bu.
Ne oldu lan? Çarptım seni bir güzel de.
Çarpmadım ki oğlum.
Çarptım Allah.
Lan mal.
Sıkıyorsa gel, sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel.
Geliyorum lan, bekle.
Sen kim? Beni yarışta kesmek kim?
Ben sıkıyorsa bekle, ben seni bekledim ama.
Sen kim? Beni yarışta kesmek kim?
Lan gel yarışa lan, yarışa gel. Bekliyorum. Arkaya gel, arkaya gel, ben seni yarışa bakıyorum bak. Yarışı kazansan paranı vermeyeceğim ha bu arada.
Vereceksin.
Yarış yapalım. Kazansan vermeyeceğim bana ne? Bekle, bekle, bekle orada. Bekle orada. Gel yarışa gel, yarışa gel, yarışa gel. Gel yarışa.
Paramı ver lan. Niye?
Gel yarışa gel, yarışa gel.
<laughs> Geliyorum lan, geliyorum.
Gel lan.
Geldim lan. Başla. Ne başla?
Lan sen kim beni kesmek istiyorsun?
Asıl sen kim beni kesmek için birader?
Oğlum araç gitmedi bende.
Ha ha ha, çok iyi, Allah benim.
Şimdi aptala keseceğim. Artık pislikler için keseceğim. Tamam. Kaç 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 gider o gitti ya. Aptal.
Ne oldu lan? Birinciyim lan. Den başla. Buradan gel lan.
Bip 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 bip.
Alo kim?
Lan aptal, ben seni yarıştırdım, kaçtın oradan. Gerizekalı. Kaçtım ben oradan.
Ne yap? Neden lan, korktum yoksa?
Paranı vermeyeceğim zaten.
Ya senin ben bir
Sıkıyorsa gel yakala.
kafanı sikeyim senin ya. Allah belanı versin senin gibi adamın ya. Her müşteri bana bir 100.000 verirdi. Şimdi senin ben, gel lan buraya. Bitti lan oğlum senin işin ya. Bitti lan senin işin. Neredesin oğlum sen? Bitti senin işin, bıktım oğlum senden.
Alo.
Neredesin lan? Bittin oğlum sen.
Lan bir rahat bırak, yapıyorum.
Ah. Ne yap? Şimdi sen işin bitmedi mi? Senin burada olduğunu biliyorum. O parayı almadan ben yatmayacağım bugün oğlum sen. Gerizekalı. Kafayı biliyor olmasın sen bir kere adam. İşin bitmedi mi lan? İşin bitti birader senin. Ya oğlum ben de bu malım ya. Aha.
Lan adam yapmış.
Oğlum. İşte. Sessizce ineyim bu arabadan. Evet, şimdi artık uyumuş mu? Şöyle önünden şu motor nerede lan? Evet. Motor çalıştırdık ve kapılar bağlansın. Hayır. Oğlum hayvanlar gibi. Haber, arabasını çaldım, haberi yok. O yansa da ne yazar? Uyansa işim bitti bu. Evet. Arabasını da aldım. Onu gizli yere götüreceğim. Senin o elinden parayı almaz mıyım? Sen orada mışıl mışıl uyu. <laughs> Salak, seni şimdi bir yere aparacağım ben. Seni bir yerde kıstırmazsam benim adım da Muhammed değil. Ya başlayacağım 70 dolar, 75 dolar ne? Oğlum araba düşecek şimdi. Şu otluklara getireyim de çabuk şey yapamasın. Niye? Aha. Oğlum uyanıyor lan. Şuraya falan atacağım. Şuralara falan gideceğim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Düş lan arabadan.
Nerede?
Düş lan arabadan. Döverim bak seni, düş lan arabadan.
Lan araçtan inemiyorum.
He he he. Çabuk düş arabadan. Yoksa senin işini bitiririm. Paramı ver lan. Paramı ver.
Lan neresi burası? Abi.
Bana ben hırsızım.
Ben taşıyorum. Ana yere yıkıldım lan.
Bana.
Lan.
Oğlum sen bir malsın, gel lan buraya.
Aa, aa, Allah.
Ha. Ben o usta senden o 100.000 doları alacağım.
Ben gel yakalama daha beni.
Gel lan buraya.
Abi bak gözünü seveyim.
Bak sende 100.000 lira oğlum, o kadar güzel arabam var. Bak gözünü seveyim.
Bak. Bekle bir araçtan paranı getiriyorum.
Kardeşim kaçmayacaksın değil mi?
Kaç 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 kaç.
Ya gel lan buraya. Ya ne şerefsiz adamsın ya ben.
Lan araç. Ya abi.
<laughs> Ne oldu?
100 bin yok ya abi. Ben
Ya ne 100.000 yok, yapıştıracağım şimdi ha sana.
oğlum sahte para vereyim. Sahte para vereyim.
Ver lan ver.
Sahte para. Al sana paranı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Oh, Allah bereket versin. <clears throat> Lan sahte bu. Lan. Hayır. Sahte bu. Beni sahtene kandıramazsın. Çabuk paramı ver. Çabuk paramı ver. Hayır, hayır.
Oğlum ben tekerciyim lan. Ben sana para mı vereceğim?
Seni hayır. <laughs> Beni bilmiyor bu içeride olduğumu.
Lan mal gel kaldı orada. Lan mal ya.
Selamun aleyküm birader.
Allah! Allah!
<laughs> Selamun aleyküm birader.
Abi. Gözünü seveyim yine verdim. Şey abi bak ben seninle anlaşma yapalım. Tamam. Bak.
Sahte parayla beni kandıramazsın lan gerizekalı. Ben ondan korkmuyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Sana bakıyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ya paramı verirsin ya da seni.
Sen kal burada, ben senin araçtan kaçarım.
Gel lan buraya. La benzin de takmış kaçıyor lan. Benzin kaç para biliyor musun sen? Benzin bile 100.000 lira.
Benzinin parasını verirsin.
Allah belanı versin senin gibi bip. Hayır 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 hayır, arabama kaçacaksın değil mi? He mal, giremiyorsun ki, giremiyorsun ki, o benim arabam çünkü.
Lan!
Gel buraya. Kaçamazsın. Neredesin? Lan nasıl?
Allah verdi geliyor.
Gel buraya.
Allah Allah. Kaç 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 kaç.
Ha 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 ha.
Ben kaçtım ki.
Hayır şerefsiz.
Sen de şerefli.
Hayır ya. Gene parasız kaldım ya. Neyse oynayayım. Verme lan paramı. Ne yapacağım senin 100.000 dolarını? Zaten çantamda da para yok dışı ya. 100.000 olsaydı güzel verirdi. Öf, param olsaydı keşke ya.
Düdüdüdüdüt.
Alo, kim?
Abi merhaba, ben yine açtım. Niye arar mısın şunu?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun birader bu ya?